Ya bu akşam birinin evinde pizza film mi yapsak acaba ya?
Çok iyi olurdu da. Benim ev biraz sıkıntılı. Ev arkadaşımla yine birbirimize girdik.
Bize gel. Gelin.
<laughs> Soğuk şaka.
Oğlum bana bak Kıvırcık. Senin karşında artık şirketin çaycısı yok, ona göre konuş ha.
Erkut'cum sen yanlış anladın ama biraz komikti açıkçası. Hani sizin evde abin, annenler, yengen falan olacak iş mi?
Oğlum kaç yaşında adamsın? Annenlerle yaşıyorsun. Bir de bana mı çemkiriyorsun ha? <laughs>
Allah Allah ya. Ben 10 kere çıkardım istesem eve de rahat seviyorum ben. Ne yapayım yani? Rahat seviyorum.
Siz ikiniz bir artık şu didişmeyi kesin de bana bir yardımcı olun. Ev arkadaşım evden çıktı. Benim yerine yeni birini bulmam lazım. Kirayı da ödeyemiyorum. Ev sahibi beni kapının önüne koydu koyacak. Benim o evi bırakmamam lazım.
Ya bu insan kaynaklarında şey yok mu Kazım? Ev arıyordu, ona bir sorsana ya.
Allah Allah ya. Ne biçim aileler var, ne biçim ana babalar var. Ben anlamıyorum ki yani. İnsan kızına Kazım diye isim koyar mı ya?
<laughs> Değil mi ya?
Çok saçma bence.
Babasının asker arkadaşının adıymış Kazım. Kız da olsa erkek de olsa çocuğumun ismini Kazım koyacağım demiş.
Yapma ya. Vallahi mı?
Oğlum sen ne sazan adamsın ya. Kazım erkek erkek. Kıllı erkek. Hatta senden daha kıllı.
Ulan Kıvırcık, bana bak. Kız burada ev arıyorum diyor. Sen hala dalga peşindesin ya. Elin tanımadığı herifiyle aynı eve çıkacak değil herhalde.
Yo. Yani kafama yattıktan sonra kızmış erkekmiş ne fark eder ki?
Nasıl ya? İyi de sen kızsın yani. Nasıl el alemin herifiyle eve çıkacaksın ki?
Erkut gerçekten inanılmazsın.
Bravo. Alın işte yeni fotoğrafçınız. Ah gözü varmış. Sadece gözü var. Benim de ev arkadaşım kız. Sevgilim değil. Nasıl olacak çocuk?
Ya yok oğlum yani şimdi iyi de ben şeytanın avukatlığını yapayım burada baştan. Ya herkes benim gibi, senin gibi falan değil ki birader yani. Baştan peşin peşin söylüyorum o yüzden. Sonra bir de milletin ağzı torba değil biliyor musun?
Ay kimsenin ne dediği hiç umurumda değil vallahi. Başkalarının doğrusuna göre bu hayatı yaşayamam ben.
Bravo. Tabii. Hı hı.
Ayrıca şunu söyleyeyim ben size. Erkekler kızlardan çok daha iyi ev arkadaşlığı yapıyor.
Aynen değil mi? Yani ben de hep erkek ev arkadaşı severim ben de.
Asarız buraya ilan. Alt kafeye de asarız. Buluruz merak etme, ben sana yardımcı olurum. Duyururuz herkese.
Sağ ol Atiye.
Aynen ya şey yaparız. Ben de yardım ederim yani. Buluruz buluruz her türlü merak etme.
Çok acayip.
Ne abi?
Bilemiyorum şimdi nasıl anlatayım. Abi özet olarak Ayşe kendisi gibi davranmıyor işte bu.
E normal abi. Açıldınız artık birbirinize. Yani kendini durdurmasına gerek yok. Kız nasıl hissediyorsa öyle davranıyor işte.
İşte bana öyle gelmiyor. Çok tavırları çok farklılaştı, bilmiyorum.
Aman be abi. Bir kredi kartı istedi diye.
Abi mesele o değil. Mesele o değil. İşte görünüşü Ayşe ama sanki hani filmlerde olur ya işte uzaylılar kaçırır yerine kopyasını koyar. Bilmiyorum abi, saçmalıyor muyum şimdi işte. Öyle hissediyorum.
Yani biraz değişik tabii.
Kerem Bey, yeni sezon indirimleri için çalışacaktık.
He. Yok şimdi olmaz.
Tamam. Bir saat sonra gelelim mi?
Bir saat sonra da gelmeyin. Hatta bugünü komple iptal edin.
Kerem Bey, gün içinde randevularınız vardı, markalar gelecek. İndirimleri belirleyip onlara sunmamız gerek.
Ya evet Kerem Bey ya da Volkan sen mi bir baksan ya?
Ya Feza çok konuşuyorsun. Bak düşünemiyorum şu an.
Bak adam düşünemiyor. Düşündürtmüyorsunuz bizi. Hadi bize izin verin, iptal edin. Feza, ne kadar toplantı var, ne kadar görüşme var hepsini iptal et. Gerekli açıklamayı sen bulursun. Hadi.
Tamam, tamam.
Bu şirket böyle nasıl ayakta duruyor ya?
Vallahi ben anlamıyorum ki.
Buldum abi. Vallahi çok pis buldum. Ya bir şey diyeyim mi? Bak ben kendi ilişkilerimi falan böyle anlayamıyorum olayları. Çok çözemiyorum ama ben başkasının ilişkisini çok iyi anlıyorum abi. Zeka küpüyüm.
Bravo, aferin sana. Hadi kendini övmeyi kes de neyi bulmuşsun anlat.
Heh. Abi Ayşe sana sürpriz yapacak. Patlatacak bombayı.
Diyorsun. Ne sürpriziymiş o?
Abi kız okeyim diyor işte. O yüzden saldırıyor. O yüzden sana keroşum falan filan diyor. Muhtemelen özel bir anı paylaşmak için bekliyor.
Öyle diyorsun.
Vallahi öyle diyorum. Bak senden kredi kartlarını istedi. Niye? Abi muhtemelen senin yaptığın hazırlığı Samet abiye kaptırmıştın ya. Ayşe aynısını yapmak için planlıyor kardeşim. Olay bu. O yüzden kredi kartlarını istedi senden.
Bak bugüne kadar Ayşe kimseden bir şey istememiş. Geldi benden istedi. Gurur duydum.
Abi sen ne yap biliyor musun? Sen de git müziği falan ayarla abi. Sağa sola böyle mumlar bir şeyler koy. Burası bende, burada kafan kalmasın.
Ulan Volkan. Heyecan yaptım şimdi. Hadi.
Ben de su içeyim. Ulan yine çözdüm be. Vallahi var ya.
Ulan bu nasıl iş arkadaş ya? Erkek olur mu hiç ya? Erkek olur mu lan?
Semt de iyiymiş ya.
He, iyi iyi. Sen çok iyi. Oğlum kadın lan bu kadın. Sen nasıl rahat edeceksin yanında?
Sana ne ya?
Şşş. Oğlum yürü git lan. Yürü git, katil etme beni. Çok istiyorsan al bu kediyi sahiplen sen. Artist.
Ah ulan ah şunun yanına bir kadın bulsam da ben de rahatlasam. Kimseyi de tanımıyorum ki nereden bulacağım? Lan ben çıkayım yanına. Ben çıkayım tabii ya. Ulan Erkut aklınla bin yaşa, Erkut aklınla bin yaşa. Allah!
Niye öptün lan beni?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?